Chainlink, LINK, blok zinciri tabanlı akıllı sözleşmeleri, smart contracts, gerçek dünya verileriyle buluşturmayı amaçlayan merkeziyetsiz bir oracle ağıdır. Akıllı sözleşmeler, genellikle blok zinciri dışındaki verilere doğrudan erişemezler. Bu noktada Chainlink, harici veri kaynaklarıyla blok zinciri arasında güvenli ve güvenilir bir bağlantı kurarak bu sorunu çözer. Chainlink ağı, veri sağlayıcıları, oracle'lar ve akıllı sözleşmeler arasında güvenli bir veri aktarımı sağlar. Oracle'lar, dış dünyadan topladıkları verileri akıllı sözleşmelere ileterek, bu sözleşmelerin doğru ve güncel bilgilerle çalışmasını mümkün kılar. Bu sayede, finansal piyasa verileri, hava durumu bilgileri veya diğer dış veri kaynakları akıllı sözleşmelerde kullanılabilir hale gelir. Chainlink'in yerel kripto para birimi olan LINK, ağ üzerinde çeşitli işlevlere sahiptir. Özellikle, veri sağlayıcılarına, node operatörleri, ödeme yapmak ve ağın güvenliğini sağlamak için kullanılır. Node operatörleri, sağladıkları doğru ve güvenilir veriler karşılığında LINK tokenları ile ödüllendirilirler. Chainlink, 2017 yılında Sergey Nazarov ve Steve Ellis tarafından kurulmuştur. Proje, akıllı sözleşmelerin gerçek dünya verilerine erişimini sağlayarak, blok zinciri teknolojisinin kullanım alanlarını genişletmeyi hedeflemektedir. Chainlink, merkeziyetsiz finans, DeFi, sigorta, oyun ve diğer birçok blok zinciri tabanlı uygulama için kritik öneme sahiptir. Özellikle, farklı blok zincirleri arasında veri ve değer transferlerini mümkün kılan çapraz zincir iletişim protokolü, KZIP, gibi özellikleriyle dikkat çekmektedir. Chainlink, Google, Swift ve Oracle gibi büyük kuruluşlarla işbirlikleri yaparak, blok zinciri teknolojisinin kurumsal benimsenmesini hızlandırmaktadır. Bu ortaklıklar, Chainlink'in kullanım alanlarını genişletmekte ve ekosistemini güçlendirmektedir. Chainlink, LINK, akıllı sözleşmelerin gerçek dünya verilerine güvenli ve güvenilir bir şekilde erişimini sağlayarak, blok zinciri teknolojisinin potansiyelini artıran önemli bir projedir. Geniş kullanım alanları ve güçlü ortaklıklarıyla kripto para ekosisteminde önemli bir konuma sahiptir.